Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda uzun zamandır çekmemi çok istediğiniz bir video vardı ve ben bugün o videoyu çekiyorum. Başlıktan da gördüğünüz gibi Bilo'nun görevi serisine baştan başlıyorum. Şu anda hashtag birinci videosu, yani ilk videosuyla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden üç yüz elli like bekliyorum ve görevlerinizi de açıklama, yani yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda bu videonun altındaki yorumlardan alacağım. Onun için de yorumlara bastırmayı unutmayın. İstediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. Aralarından seçeceğim zaten. Onun için sıkıntı yok. İlk görevimizle başlayacağız arkadaşlar. İlk görevimiz Telles adındaki bir arkadaşımızdan gelmiş. Mercedes A M G üç yüz elliye bas. E, ceza olarak da en sevdiğin arabayı bedavaya ver demiş. Gördüğünüz gibi şu anda önünde Mercedes A M G'miz var. Siyah bir tane. Bayağı da güzel bir araba. Şu içini göstereyim. İçi yok zaten. Bununla üç yüz elli kilometreye çıkacağız ve çıkamazsak da en sevdiğimiz arabayı satacağız. Bunun benzer bir görev daha verilmişti. Golf'üm gitmişti hatırlarsanız. Bununla da gitmesini istemiyorum. Onun için hemen yapacağım. Gazı kökleniyorum. üç, iki, bir diyerek basıyorum. Ama siz de bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bak gazı köklemiyorum. Like atmayı unutmayın. Attım mı like'ını? Attın sanırsam. Basıyorum gazıma. üç yüz elli kilometreye çıkmamız lazım. Yoksa gidiyor arabamız. Şu anda yüz elli kilometre hızla gidiyoruz. yüz, evet iki yüze çıktık şu anda.
Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi çünkü arabamızın gitmesini istemiyorum. üç yüz elli kilometre demişti arkadaşımız.
Evet şu anda üç yüz kilometre. Son elli kilometre. Arabamız biraz yavaşladı gibi. Sıkıntı olmazsa çok mutlu olurum. üç yüz otuz altı kilometre. üç yüz elli kilometre. Evet üç yüz elliyi gördük gördüğünüz gibi. Bu çok da uzatmak istemiyorum açıkçası. dört yüze kadar da çıkar hatta ama çok uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi ilk görevimiz başarılı ve en sevdiğim arabam gitmiyor. Çok mutluyum. Siz de dediğim gibi görevlerinizi yazmayı unutmayın. Bu ilk videosu unutmayın. Daha çok video gelecek bunun gibi. Umarım güzel bir like patlaması yaparız. Bu videoyu çok izliyordunuz. Şimdi fazla uzatmadan hemen ikinci görevimize geçelim. Siz de o sırada abone olmayı unutmayın. Şu anda güzel bir abone sayısına geldik. dört bin abonede çok güzel videolar gelecek. Onun için abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen ikinci görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci challenge'ımızla karşınızdayım. İkinci challenge'ımızı veren arkadaş kanal kapandı adındaki bir arkadaş. Galiba gerçekten kanalı kapanmış. Verdiği challenge da şu: eski Honda ile üç yüz kilometre yap demiş. Ve cezası da kanalımı tanıt demiş. Ama galiba kanalı ka-, e, kapandı. Yani kanal ismi kanalım kapandı olduğuna göre kanalı kapanmıştır herhalde. Şimdi gördüğünüz gibi Honda'mız bu. Eski model bir Honda. Yani, e, iki bin iki iki bin üç civarı bir Honda. Eski yani. Ben de bununla üç yüz kilometre yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle gördüğünüz gibi yol sabitleyiciyi açıyorum, tamam mı? Şöyle içine girmeye gerek yok. Şöyle P'yi alacağız. Gaza basıyoruz. Siz de o sırada like atmayı unutmayın. Güzel bir like gelirse bunun hashtag ikisini çekeceğim. Bu seri uzayacak, onu unutmayın. D'yi alıyorum ve basıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi arabamız çok hızlı bir araba değil. Şu anda yü-, daha yüze yeni çıktı yani, düşünün. Normal bir araba şu ana kadar belki iki yüzü geçmişti. Gördüğünüz gibi şu anda iki yüze çıktı. üç yüz kilometre çıktan cezayı yemiyoruz. iki yüz kırk, iki yüz elli. Güzel bir Honda. Evet, o bir sıkıntı oldu, bir sıkıntı oldu. Abi otomatiğe almayacaktım. Abi üf, dur ya. Bir dakika arkadaşlar, ben burayı hızlandırayım. iki dakika hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, yolun başına tekrardan gittim. Daha demin ki otomatik e, yol sabitleyici kafayı yedi. Yani bilmiyorum, böyle bir sıkıntılar oluyor. Çok sinir oluyorum ya. Bak o kadar güzel hız yapmıştık gitti. Şu anda iki yüz otuz, iki yüz kırk kilometre, iki yüz elli kilometre. Yaklaşık üç yüz kilometre olduğumuzda cezayı yemeyeceğiz. Şöyle güzel sürmek istiyorum. Çünkü ceza cidden bilmiyorum, kanalını tanıtmak, yani kanal kapanmış bir kanalı tanıtmak istemiyorum açıkçası. Açık olsaydı belki tanıtırdım ve üç yüz, şu anda üç yüz geçmiş bulunuyoruz. Cezayı da yemiyoruz. Güzel bir challenge'tı. Ver, verdiği için teşekkürler. Belki izliyordur. Siz de dediğim gibi challenge vermek istiyorsanız yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Hashtag Bilo'nun görevi attı. Hashtag kullanarak bana görev verebilirsiniz. Ben de o görevleri diğer videolarda yapacağım. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Hemen üçüncü challenge'a geçelim. Siz de o sırada kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizden üç yüz dört yüz artık kaç like atarsanız atın. Fark etmez. Hemen dört, üçüncü challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü görevle karşınızdayım. üçüncü görevimiz yine aynı şekilde hız görevi. Bu videodaki bütün görevler genellikle hız görevi. Lütfen daha güzel görevler vermeyi e, deneyin en azından. Yorumlarda daha farklı görevler bekliyorum sizden. Bu görevimiz Transit'te üç yüz kilometre yap demiş arkadaşımız. Ahmet Karaaslan adında. Ahmet Aslan. Evet, Ahmet Aslan adında bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi transitimiz böyle. Bu sefer çöl haritasını seçtim. Her zaman o haritada yapmak biraz sıkıcı, sıkıcı oluyor. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Gaza basıyorum ve basıyorum D'ye. Şu anda hızlı bir şekilde ilerliyor arabamız. yüz kilometreye çıktı. Bunun üç yüz kilometre olması çok kolay çünkü motoru güçlendirdim. Yaklaşık bir sekiz yüz bin gibi bir para harcadım. Yok, sekiz yüz değil de beş yüz bin falan verdim bunun motoruna. Şu anda bu üç yüzü geçer ve üç yüzü geçti. Gördüğünüz gibi şu anda üç yüzü geçmiş bulunuyor. Bu görev, bu challenge'dan da ceza yemiyoruz. Zaten challenge'ın cezası yoktu bu arada. Arkadaşımız vermemiş, vermeyi unuttu galiba, bilmiyorum. Selam olsun buradan ona. Ee, umarım güzel challenge'lar verirsiniz. Hep kilometre challenge'ı vermişsiniz, onu fark ettim. Lütfen farklı challenge'lar ver, verin. Çünkü hep e, bir kilometre geç geç diye challenge'lar ver, verdiğinizde sıkıcı oluyor. Daha güzel challenge'lar bekliyorum sizden. Şimdi hemen fazla uzatmak istemiyorum. Dördüncü challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü görevimizde karşınızdayım. Dördüncü görevimizi veren arkadaş Reşat Jo Cabbarov diye bir arkadaşımız. Ya çok <laughs> güzel bir soyadı varmış bak, açıkçası beğendim. Ver, challenge, verdiği challenge şu: Lambo ile dört yüz kilometre yap, ceza olarak birine hediye et demiş. Yani eğer yapamazsam bu arabayı birine hediye edeceğim. Azerbaycan'a selam yollamış. Buradan da bütün Azerbaycanlı kardeşlerime, takipçilerime selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Lambo'mu aldım böyle. Çok güzel bir Lambo. Bununla dört yüz kilometre yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Gaza basıyorum. D'ye alıyorum. Siz dostlara da like atıp kanala abone olmayı unutmayın. üç, iki, bir. Şu anda kalktık gördüğünüz gibi. Güzel bir hızda kalktık. Şu anda yüz kilometreye geçtik bile. Şöyle bir için, içi yok gerçi arabanın, doğru. Lamboların geldiği içi yüklenmiyor çok fazla. Onun için içine bakamayacağım. üç yüz, evet üç yüz kilometreye geçtik. Evet şu anda geçtik. Şu anda dört yüz kilometre yaparsak eğer challenge. Abi dur dur dur. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Bak önüme bakmadım. Önümdeki kağıda baktım. Yolu görmedim. Sıkıntı büyük. Şu anda biraz sıkıntıdayız açıkçası, yapamayabiliriz.
Şu an evet,
Şu anda üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan. Hadi abi, hadi abi. dört yüz. Şu anda dört yüz kilometre yaptım ve cezayı çekmiyorum. Buradan bütün Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun. Ama bir şey fark ettim, hep böyle kilometreli challenge'lar veriyorsunuz. Lütfen daha güzel challenge'lar da verebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çünkü bak bundan önceki challenge'ımız üç yüz kilometreydi. Ondan önceki üç yüz, ondan önceki ilk challenge'ımız üç yüz elli. Yani hep böyle kilometrelerle yapıyoruz. Bu da biraz sıkıcı açıkçası. Onun için daha güzel challenge'lar bekliyorum. Bak bundan sonraki iki üç challenge yine kilometreli challenge. Lütfen böyle daha güzel challenge'lar verin. Yani hep böyle hızla ilgili challenge'lar olmasın. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Challenge'ı ben arkadaşa yani Reşat'a çok teşekkür ediyorum buradan. Azerbaycan'a selam olsun. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. beşinci challenge'ımıza geçelim. Siz de o sırada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen beşinci challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda beşinci challenge'dayız. beşinci challenge'ımıza e, gördüğünüz gibi F doksan'la başlıyoruz. Şimdi challenge'ı ekrana koyuyorum. Challenge'ı ver arkadaşımız Kurban ya da Gurban, artık ne olarak okursanız ekranda yazıyorsanız yedi adındaki arkadaşımız demiş ki F doksan ile yani M beş B M W M beş F doksan ile üç yüz kırk kilometre yap. Ama cezası yok, ben kendime ceza belirliyorum. Eğer üç yüz kırk kilometre yapamazsam birisine tam on milyon oyun parası atacağım. Yani artık tanıdık tanımadık takipçi artık kim olursa on milyon oyun parası atacağım. Şu an gördüğünüz gibi F doksan benim değil çünkü benim F doksanım yoktu. Onun için başka birinin F doksanını aldım. Şu anda başlıyorum. Gördüğünüz gibi P'yi aldım. üç, iki, bir deyince D'yi alacağım. Siz de o sırada kanala aa, neyse artık aa, şey yapmanıza gerek yok. Normalde abone olun diyecektim de olmadı. Bir dakika, şu anda bu hangisinde? Aa bir dakika. Online'a girmişim. Ben diyorum niye durmuyor bu? Şu anda üç yüz kırk kilometre yapacağım. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz doksan, üç yüz. Evet şu anda araba biraz sıkıntıda. Aa, iki, oo, üç yüz elli olmuşuz. Hatta dört yüze gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu challenge da başarılı. Arkadaşlar e, size zaten daha önce söylemiştim. Çok fazla kilometre challenge vermişsiniz. Yani açıkçası biraz sıkıcı bu challenge'lar. Ee, umarım güzel challenge'lar verirsiniz. Daha farklı, daha böyle güzel challenge'lar. Bu son challenge olabilir. Bir tane challenge'ımız var bundan sonra. i sekizli bir challenge. Ee, arkadaşlar ben de şu anda i sekiz yok elimde. Ben onun için bu challenge'ı başka bir arabayla yapacağım. Yine paralı bir araba. Yine oyuna gelen yeni paralı bir araba. Onunla yapacağım. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. altıncı challenge'ımıza geçelim. Siz de o sırada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya güzel bir like gelirse bunun, bu serinin devamı gelecek. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Hemen altıncı challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün son challenge yani altıncı görevimizde karşınızdayım. altıncı görevimizi veren arkadaşımız e, Caner Sekmen adında bir arkadaşımız demiş ki i sekiz ile üç yüz elli kilometre yap. Yapamazsan ce-, diye bir ceza yok. Onun için yapacağız. Ama arkadaşlar bende i sekiz yok şu anlık. Yani, e, garajımda yok en azından, öyle diyeyim. Ben de i sekiz yerine şöyle i sekize az, az da olsa benzeyen bir araba aldım. Yani Aslında benzemiyor ama yapacak bir şey yok. Şu anda elimde i sekiz olmadığı için bu arabayla da idare edeceğiz. Kusura bakmayın. Ama ilerideki i sekizli videolarda, yani bu, bu videonun altına i sekizli görevler verirseniz bir dahaki videoda i sekizim olacak. Onun için yapabileceğim. Yani sıkıntı yok. Şu anda gördüğünüz gibi bu videonun, e, yani bu serinin şu anki videonun son göreviyle karşınızdayım. Hemen gaza basacağız ve üç yüz elli kilometre geçersek de ceza yemeyeceğiz. Sizler de o sırada kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi üç bin aboneye geçtik. üç bin altı yüz aboneye de geçtik neredeyse. Yeni kanalımızda yeni yeni yerlere geleceğiz. Onun için de destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şu anda gördüğünüz gibi, e, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz kilometre. elli kilometre sonra challenge'ı bitireceğiz ve bu videonun sonuna geleceğiz. Evet, üç yüz otuz, üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz kırk yedi, üç yüz kırk sekiz, üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli, üç yüz elli bir, üç yüz elli iki, üç yüz elli üç, tamam bitti. üç yüz elli dörde kadar çıktık artık arkadaşlar, bu kadar da yeter. Bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü video biraz geç kaldı, farkındayım, özür dilerim. Okul, yani okul gibi şeyler var bildiğiniz gibi. Yavaş yavaş açılacak. Yani bir, bu zamanlarda biraz sıkıntı. Kusura bakmayın ama bir dahaki videolar her zaman saat dörtte gelecek. Her gün yeni videoyla yine karşınızda olacağım. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bay bay efendim.